Reşat Bey, bir dakikanızı alabilir miyim?
Acelem var, çıkmam lazım sonra.
Ama...
Akşam için kulüpte yer ayırttım. Ben annenle gelirim. Sizinle de orada buluşuruz. Ha? Tamam.
Konu neydi Belgin Hanım? Ben yardımcı olayım.
Önemli değil. Acelesi yok.
Ali aşkım neredeydin? Kayboldun ortalıktan.
Sinem'le buluştuk, bir kahve içtik, konuştuk falan.
Ha, ayrılmışlar mı cidden?
Yok canım, her zamanki küsüp barışmaları işte. Biz de annenle buluştuk nihayet. Onu kuaförden aldım. Şimdi bir yerlerde bir şeyler yiyeceğiz.
Selam anne.
Merhaba.
Sen de gelsene, sana da bir öğle yemeği ısmarlayalım.
Tamam, nereye gidiyorsunuz?
Bilmem, şimdi Gümüşsuyu'ndayız. Bir yere oturunca ararız. Hemen gel ama.
Tamam aşkım da arabam sende.
Aa, affedersin.
Neyse bulurum ben bir araba. Hadi görüşürüz.
Tamam canım. Nereye gidelim?
Benim için hiç fark etmez canım. Arabayı vale servisine verebileceğimiz bir yer olsun yeter. Bir de park yeri için uğraşma.
Doğru söylüyorsunuz.
Biri beni Gümüşsuyu'na bıraksın dönsün hemen.
Hemen efendim. Ön kapıya çok acil bir araç gönderin lütfen.
Böyle bir dikkatsizliği nasıl yaparsın Leman? Ha?
Evde yok zannettim.
Zaten bu işin suyunun çıkacağı belliydi. Gece kocanın yanından mesaj çekmeler, yerli yersiz aramalar, böyle olacağı belliydi.
Seninle konuştuğumu bilmiyor, söylemedim.
Ama hayatında biri olduğunu biliyor Vural. Tamam. Şimdi yapacağın en doğru hareket inkar etmek. Bir şey bul, bir şey de inkar et.
Artık dinlemez ki beni. Şemsiye ne diyeceğim ben?
Hiçbir şey söylemeyeceksin. Tabii ki hiçbir şey söylemeyeceksin. Vural'ın kafası karışık, onu bahane et. Vural'ı kullan. Arkadaşlarıyla birlikte olmak istiyor de. Gitmeden önce onlarla kalmak istiyor de. Zaten İngiltere'ye gittikten sonra da olayın stresi sakinleşir, yatışır. Üstüne gitme. Bir süre sonra da karşına alır konuşursun. Biz de bir süre görüşmeyelim artık.
Sen de fırsattan istifade benden kaçmaya yer arıyorsun.
Ne kaçması ya, ne kaçması? Kaçacak hal mi kaldı? Allah'tan ben olduğumu anlamadı. O zaman asıl büyük rezalet patlardı. Sakin ol, sakin ol.
Bir süre görüşmeyelim. En azından Vural gidene kadar. Beni arama. Ben Vural'ı oyalayacak bir şeyler bulurum. Dikkatini dağıtırım, tamam mı? Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Hadi toparlan.
Kolay gelsin. Aa, açtın mı telefonu?
Hı hı.
Numaranı değiştirdin mi? Söyle de kaydedeyim.
Dur ben seni çaldırayım, sen kaydet.
Çevir. Aa, tamam, tamamdır. Mustafa bir daha aradı mı seni? Peki o Münir sahtekarı niye almış bu adamı işe?
İş istemiş, o da yardım etmek için kabul etmiş işte.
Bırak Allah aşkına, o yaralı parmağı işemez. Çıkarı yoksa kimseye yardım etmez.
Bu sefer etmiş işte abla. Hem uzak yerlere göndereceklermiş. Uzak olacak böylece.
Ha. Herkes kendi çıkarının peşinde. Herkes bir yerlere kaçacak. Ama Fatmagül tek başına, yalnızlığıyla, yaralarıyla, çaresizliğiyle öylece orada duracak.
Ne yapayım abla?
Kerim, hiç kimsesi yok onun hayatta. Hiç kimsesi. Sen onun kimsesi ol. Ne oldu? Sen o kızın hayatını uçurumdan aşağı atan Kerim misin ha? Öyle misin? Öylesin. Şimdi de çaresizliğiyle baş başa bırakamazsın o kızı. Gönlünü al. Sabrınla iyileştir. İyileştir onun yaralarını.
Gideceğim. Hem de en kısa zamanda. Ben sözümü tuttum. Onu ailesine teslim ettim. Evi de buldum. Benden bu kadar.
Ailesi mi? Hangi aile? Ailesi dediğin şeyi görmüyor musun ha? Yengesi hayatı zindan ediyor ona. Bulduğu her fırsatta dikenleriyle biraz daha kanatıyor yaralarını. Bir an bile unutturmuyor acılarını kıza. Konuşmasına bile izin vermiyor. Abi desen elinden bir şey gelmiyor zavallının. O da karısının ağzının içine bakıyor, ne yapsın? O da ona mecbur. Bu kız nasıl yaşayacak ha? Ne kadar dayanacak bu hayata? Annen ne kadar dayanabildi?
Annemi niye karıştırıyorsun ki şimdi?
Gitme. Onu da aynı kadere mahkum etme. Gerçek Kerim'i tanısın. Bak, eğer o seni affederse sen de kendini affedersin. Sırf bunun için gitme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.